Şimdi biz sizin için bir şeyler yapmasak, Allah rızası için sizin için bir şeyler yapmasak zaten yoksunuz. Yaptığımız zaman da kendinizi de bizi yok etmek için seferber oluyorsunuz. Pisliğiniz neyse bizde gösteriyorsunuz. Halbuki bizim bir atölyemiz, bir mescidimiz oluyor. Gece gündüz çalışıyor. Herkes çağırmanın, çırpmanın peşinde. Biz de bu kafası kırıkları nasıl kurtarırız onun peşindeyiz. Ama en son yapılan Adana İnönü Caddesi'ni, eski adliyenin karşısına o standı indirdiniz, çöpe attınız. 4 yıl boyunca Allah rızası için biriktirdiğim malzeme bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın, bu kafası kırıklar bizimdir. Allah'ın rahmeti gelince akılları başlarına gelir, bitmiş hayatlarına hayat verir diye bir umutla adliye dosya veriyorum, elektriği üstüme kesiyorlar. Gece vakti geliyorlar, hastayken ceset torbasına katmaya çalışıyorlar. Yani hepsi sizsiniz. Yani bunlar uzaydan gelmedi. Bina sallanıyor, Allah rahmetiyle yetişiyor. Hatta canlı yayında konuşurken dediler sen korkmuyor musun? Yok dedim. İbrahim Aleyhisselam'ın Rabbi benim de Rabbim. Emanetini 3-5 çarçakala verirse kimin gücü yeter engellemeye? Çünkü kimsem yoktu orada, hastaydım. Vermezse kimin gücü yeter? 7 katlı bina sallandı. Eskiden böyle hadiselerde insanlar şuculuğu buculuğu bırakıyor, insanlık adına hizmet ediyor, tövbe ediyordu. Şimdi öyle değil. Bu senaryo tutmadı, bu senaryo, bu senaryo tutmadı, bu senaryo, bu senaryo. Zaten yoksunuz ki. Yok edici bir programdasınız. Ben bundan sonra bir şey yapamam çünkü yüreğim kaldırmıyor. Şehitlerimiz feryat edince, Cenab-ı Allah'ın öfkesini üstünüze çekince, devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura kendinize kesmişken, küçücük bir şey yapsam beni öldüreceksiniz. Benim orada sokağa attınız, yerimi yağmaladınız. En ağır küfür ve hakaretlerde en pis insanları üstümüze saldınız. Devlet bu pis insanları temizlemesi gerekiyor. Temizlemediği zaman o pislik kendilerine de millete de bulaşıyor. Gelen bela musibet işin bahanesi oluyor. Benim elim ayağım tutmuyor. Bitti hayatım. 34 yıl yeter. Nereye gittiysek hep aynı senaryo. Cenab-ı Allah bu senaryoları bitirirse bu ülkede tarihten silinecek. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.